Edirne CHP Meclis Üyesi Cengiz Posta, 6 Şubat anısına yaptığı konuşmasında depremin dünya genelinde en yaygın ve yıkıcı doğal afetlerden biri olduğunu belirterek şu sözlerde bulundu.
Başkanım, değerli divan, değerli çalışma arkadaşlarım, basınımız. 6 Şubat'la alakalı gündem dışı söz aldım arkadaşlarım. Deprem dünya genelinde en yaygın gerçekleşen ve tahrip gücü en büyük olan doğal felakettir. Biz de bu felaketi 6 Şubat 2023 saat 4:17 7.7 büyüklüğünde depreme yakalandık. Bu depremde 53 bin can kaybı, 518 bin konutun yıkılması, 130 bin hasarlı bina, arkadan 3 deprem daha, 9 saat sonra 3 deprem daha olunca o hafif hasarlı binalar da yıkıldı. Bunun akabinde 2 milyon kişi sorun, barınma sorunu yaşadığı 5 milyon kişiyi başka bölgelere aktardık. Arkadaşlar, afetler hayatın ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne seriyor. Kahramanmaraş depremi insanlık adına önemli dersler sundu. Hayatın her anını değerlendirmenin ve toplumsal dayanışmanın ne kadar kıymetli olduğunu gösterdi. Yaşadığımız felaketten sonra her zaman birbirimize sahip çıkmamız gerektiğini ve el birliğiyle daha güçlü bir toplum oluşturabileceğimizi bir kez daha öğrendik. 6 Şubat sadece acıyı hatırlamak değil, zamanda birlikte güç olmanın gerektiğini bizlere öğretiyor. Birlikte daha güçlü bir geleceğe adım atmak, dayanışmanın her zaman yaşatmak olduğunu sorumluluğumuz altına almaktadır. Bölgedeki eksikler geliyor, okuyor, duyuyoruz. Bunu söylemek için söz almadım ben. Eksikler giderilir, eksikler giderilir. Sarılacağına da eminiz. Bizden istenen depremde hayatını kaybeden insanların bize bıraktıklarına sahip çıkmak. Anasına, çocuğuna, bir sürü insan yursuz kaldı, anasız kaldı, babasız kaldı. Bunların emanetlerini yerine getirmekle mükellefiz. Depremde hayatını kaybeden insanları rahmetle anıyoruz. Geriye kalanlara sabırlar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Bölgedeki eksiklerin kamuoyuna yansıdığını bildiklerini, ancak söz almasının amacının bu olmadığını söyleyen Posta, asıl görevinin depremde hayatını kaybedenlerin geride bıraktığı emanetlere sahip çıkmak olduğunu dile getirdi. Deprem sonrası birçok insanın yuvasız kaldığını, çocukların anne babasız kaldığını belirten Posta, bu emanetleri yerine getirmekle mükellefiz ifadelerini kullandı. Konuşmasının sonunda Posta, depremde hayatını kaybedenlere rahmet, geride kalanlara sabır dileyerek sözlerini tamamladı.